Ben Devlet. Bugün de sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft'ta son oyuncuda Bedwars oynayacağız. Bugün de sizlere bahsedeceğim nitelikli dolandırıcılık, yani nitelikli dolandırıcılık derken öyle dolandırıcılık değil. Discord'da sizleri dolandırmaya çalışan, kredi kartınızı veya hesaplarınızı çalmaya çalışanlar hakkında konuşacağım. Sizlerden ricam videoyu çok dikkat dinleyip bu şahıslara inanmamanız. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şöyle dostlarım, ilk partiyle karşınızdayım. Umarım oyunumuzu kazanabiliriz. Yavaştan da birazdan konuma gireceğim. Şu bedimizi kaplayalım, adama doğru yol yaparken konuma da döneceğim. Yani başlayacağım. Sizler de daha ben şu, şurayı kaplarken bir like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bu videomuzda şöyle güzel bir like sayısı gelsin diyorum. Şöyle kovaladım bu sefer de. Go. Yeter mi ki abi? Yetmeyebilir ya. Biraz daha blok alalım. Şunu da at. At bir tane daha at. Ee, hemen şöyle konuma yavaştan başlayayım. Arkadaşımız da tahtayla kapladı. O biraz bizi zorlayacak gibi. Ee, böyle büyük Minecraft YouTuber'larının ya da diğer sunucularda var bilmiyorum. Ben Minecraft sunucularında duydum. Ee, şey. Mesela Göksel Kırca, Yağız Lol isimleriyle onları kendilerini onlar gibi tanıtıyorlar. Onların hesapları gibi şey yapmışlar. Size diyorlar ki e, mesela R C kazandın. Buyur kodun. R C kodu atıyorlarmış gibi size link atıyorlar. Discord'da artık bütün dosyaları link olarak atıyor. Geldim. Aga ya, elim hiç sınık değil, olsun olsun. Çıktı bana soyu sandım. İşte Discord'da böyle bir açık verince bu e, şeref yoksun arkadaşlar şey yapıyor. Sizlere link atıyor. Ya siz de tabii ki seviliyorsunuz lan, bakıyorsun karşındaki mesela Göksel Kırca, Yağız Lol. Aa diyorsun, aa çekiliş kazanmışım, şey alayım. Hemen tıklayayım alayım. Ve de bunu bilmeyen arkadaşlarımız tıklıyor. Ve de eğer e, kredi kartınız kayıtlıysa kredi kartınıza ya da e, nasıl diyeyim Steam hesabınızı şey yapıyor bu arkadaşlarımız. Bu şeref yoksunları. Aga ya, ben niye böyle bir şey yapıyorum? Ha, yere attım, öldü adam da öldü. Şuradan şunu da alalım. İşte sizin bu arkadaşlarımız, şeref yoksun dostlarımız sizin şeylerinizi çalıyor. Hesaplarınızı çalınca sihirli süt ne ya?
Aga bu çocuk niye bana geldi ki? Bir çek bari bana. Ne yaptı? Böyle bir, bir şeyler geldi sanki. Anlamadım. Karıştırdım gittim onu aldım ya. Şöyle hemen tık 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 şuraya bir çıkalım. Hemen çık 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 çıktım. Şu pampamıza kırık değildir umarım. Allah korktum, öldüm sandım. Kırık mı? Kırmışlar. Ha işte sizin Steam hesabınızdaki, eğer cüzdanınızda para varsa kendi hesaplarına aktarıyorlar. Ya da Steam envanterinizdeki oyunlarınızı, değerli oyunlarınızı maalesef ki kendi bünyelerine alıyorlar bu arkadaşlarımız. Ve de siz yani dolandırılmış oluyorsunuz. Sizin ne babalarınız, anneleriniz ne emeklerle, belki sizin ne emeklerle kazandığı, alıp kazanıp aldığınız oyunlarınızı, paralarınızı bu sahtekarlar maalesef ki çalıyor. Yani sen gidebilirsin, sıkıntı yok. Çünkü ben senin yatağını kırayım. Dostum hiç kafan çalışmıyor. Bu arada haberin olsun. Evet geldin şöyle sen de. Of laga bak. Kankam bir sen bir şey yap ya. Oh. Aga be. Bir anda geldi. O zaman şöyle ikinci partımızda konuşmama biraz da devam edeyim. Şöyle ikinci partımızda karşınızdayım dostlarım. Konuma hemen şöyle geri devam edeyim. İşte sizin ne emeklerle kazandığınız, aldığınız oyunlarınızı, paralarınızı bu arkadaşlarımız şey yapıyor. Nasıl diyeyim, ele geçiriyor, alıyor. Eğer kredi kartınız varsa kredi kartınızın bilgilerini, her şeyine kadar alıyorlar. Belki içinde sizin çok önemli bir ameliyat paranız olabilir. Onun için biriktiriyorsunuzdur. Ya da daha farklı bir şey. Yani öncedeki, e, önceden artık dolandırıcılar nasıl arıyordu? Telefonunuza bir mesaj, bir arama, şöyle şöyle şu kadar para yatırmazsan bilmem ne olur falan diye dolandırmaya çalışıyorlardı. Artık böyle Discord üzerinden böyle YouTuber'ların hesaplarıymış gibi. Mesela şöyle diyeyim, kendimden örnek vereyim. Benim hesabım var ya, Discord hesabım. O aynı şekilde açıyorlar. Allah ya pusula. O şekilde açıyorlar ve de siz de diyorsunuz ki ha, bu bir YouTuber. Niye böyle bir şey yapsın? Size tabii bilmeyen arkadaşlarımız da kanıyor ve de bu arkadaşlarımız hesaplarınızı ele geçirmiş oluyor maalesef ki. Bu arkadaşlarımız bunun bir siber suç olduğunu yüzde yüz an biliyorlardır. Bu bildiğiniz siber bir suç.
Bu suç abi yani. Nasıl adam şey, nasıl diyeyim? Ee, önceki dolandırıcılar mesaj olarak şey yapıyorsa bunlar da aynı mesaj şeklinde ama link olarak atıyorlar. Bunlar da aynı suça giriyor. Eğer o arkadaşlarımız video izlerse bunu bir kesmelerini, çünkü bunlar emek hırsızı. Emek hırsızlığı yaptıklarını biliyorlar mı bilmiyorum. Evet, bu arkadaşımızı çok güzel bir şekilde kestik. Pampa. Doğ bakalım. Aga be, elimde demir kılıcı olunca adamı ağlattık ya. Evet, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Devam devam devam. Şöyle koş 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 koş. Elmasa gidelim. Oradan devam edeyim. Yani bu arkadaşlarımız bu işe dur demesi gerekiyor. Eğer bu yüzde yüz bu arkadaşlarımız durmadan şey yapacak. Ve de bu dolandırıcılık yurt dışında yapılıyordu. Bizim Türkler de bakmış. Güzel. Yani kolay bir şey. Abi suyu kapat ya. Bu son oyuncunda bu oyun şeyini hiç sevmiyorum. Tek bir defa alabiliyorsun ya suyu. Bir kere kullanıyor, bitiyor. Bu ne alaka ya? İyi, altı tane de olması çok iyi oldu. Böyle çıkalım da geri inerken yol olur. Tak tak. Evet, go. Go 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 go. Yurt dışında yapılırken bizim tabii Türkler durur mu? Biz de yapalım hadi demişler. Ve de onlar da bu işe girmişler. Sizlerden ricam, bu arkadaşlarımıza asla ama asla inanmayın. Mesaj atarlarsa direkt engel, engel atın. Yani şey yapmayın. Arkadaşlarla muhatap dahi olmayın. Bir kaydımıza bakmak istiyorum. Sesim de inşallah şu anda az gelmiyordur. Çünkü mikrofonu farklı tarafa koydum ki bilgisayarın sesini ya da farklı farklı seslerin sesini almasın diye şu anda monitörün yanında duruyor. Önceden önümde duruyordu. Oraya koydum, inşallah daha iyi ses alıyordur. Şu anda. Ay. Burada düşersem çok ağlarım. Go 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 go. Şunları alalım. Gidelim bir set alalım. Sonra da devam.
İnşallah bu arkadaşlarımız şey yapar. Ee, nasıl diyeyim? Bu yaptıkları işi bırakırlar en kısa sürede. Çünkü bir kişi dava açsa yüzde yüz geçmiş olsun, geçmiş olur. Tahminen ee, şey yaptım. Düşündüğüme göre yani yapacak yaşları da nasıl diyeyim sizlere, büyük bir insan bence bunu böyle bir şey yapmaz. Ya tabii ki de çoğu büyük yapıyor da normal dolandırıcılıkta. Böyle siberde dolandırıcılığı büyük insanların yapabileceğini yap, yapmaz abi büyük insan siberde neden yapsın? Yapabilir. Bir şey diyemem ama. Evet abi, diğerlerini de obsidian alalım. Şunları da şöyle atayım. Ben düşerim yolda falan. Emerald'lar gitmesin boşa. Obsidian alalım, oyunu garantileyelim. Normalde almam obsidian ama oyun alalım dedim. Ki bir part daha uzamasın videomuz. Değil mi arkadaşlar? Şöyle uzatalım. Go. Tık tık. Bakın damage yemeden nasıl atlanır? Hesaplıyoruz. Şuraya işaretleyip atlıyoruz. Ve de go. Bakın hiç damage yemedim. Şuradan şey alacağım. Nerede abi? Heh. Dur size atalım şöyle. Sen gel. Tamam. Zaten ben benim yatağım kırmızının mavinin kalmış. Böyle kaplayalım. Kır kır. Okey. Çok iyi. Böyle pıt. De çok iyi oldu. Evet. At konuşarak oynayak. Mesela bu arkadaşımız dolandırıcı olabilir. Kimseyi tabii ki de şey yapmay-, yapmıyorum. Konuşmasından. Mesela adam der ki al kanka der. Sana şey yaptım, şu linke bir bak der. Sen o linke girersin. Pat. Bir bakmışsın ki Steam'deki oyunların gitmiş. Kredi kartın varsa internetten alışveriş yapıyorsan bir bakmışsın lan kredi kartım yok. Ne oldu? Babam bir şey yapıyor. Oğlum kredi kartındaki para gitmiş. Neyden bilmiyorsunuz. Ama öğreniyoruz ki senin bu güvendiğin adam, oyunda sevdiğin adam dolandırıcı. Olabilir yani arkadaşlar. Dikkat etmek gerek. Dikkat edelim.
Yani oyunda tanıştığınız arkadaşlarınıza attıkları linkten biraz güvendikten sonra şey yapın. Ama öyle nasıl diyeyim sizlere, her zaman içinizde bir şüphe olsun çünkü güvenilir olup sizin güvenilir şeyi kazanıp şey yapabilir. Çünkü sanaldaki arkadaşlar gerçek arkadaşlıktan tabii ki de daha iyi. Ama nasıl diyeyim sizlere, sanaldakileri tanımadığınız için bak mesela şu anda arkadaşlarımız arkadaş oldu. yüzde yüz takımda şimdi. E, yani bu adam zaten oyunda bir hile yapıyor. Takım oluyorsunuz ikiniz de. yüzde yüz herhalde Chelsea ne başlatmıştı. Çünkü konuşak falan diyen de o. Bu arkadaşımız belki şey olabilir, bakın. Günahını almıyorum. Günahını belki suçlu değil. Belki masum. O yüzden günahını almıyorum. Aga koş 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 koş. on yedi tane. Ben bir şey olayım, daha güçlü oluruz. Elmas seti zaten. Şimdi hiç ölmeyiz. Vay. yirmi iki eder. Kırıldık bu arada. Çakallar bizi kırdı maalesef ki. Bize birini kıracağız şimdilik. İkincisini de kıracağım da. İlk bir birini kıralım. He, ne oldu? Ne oldu? Ay bir taneyle mi şey yapıyoruz? Has deme oğlum, bekleyin. Ben size şimdi kası göstereceğim beyler. Ver reis oku. Şuradan oku ver. Kanserliyim de sizi. Siz gelin bakalım. Takım olmak neymiş? Ben size bir göstereyim. Aa, tamam. Şuradan da abi. Seni at ya. Sen gel. Yok kankam, ne size gideceğim ya. Sen de git bakalım. Evet. Olabilir değil. Oldu bir kere canım. Gelin oğlum gelin. Ben şimdi sizi değişeceğim, sizi bekleyin.
Koş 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 koş. Şuradaki şeye gideceğim arkadaşlar. Elmas alalım. Ha, dediğim gibi şu anda oyuna fokuslandım. Ya hayır. Allah belanızı versin sizin eğer orada şey yapmasaydım. Lobide de videomuzu kapatalım. Of abi pek çok güzel. Peki de açıklamada ismini veririm. Haberiniz olsun, daha düşmeseydik iyiydi. Yani böyle bu şekilde sizlere gelen link atan, Discord'da link atan arkadaşlarıma sakın ama sakın inanmayın. Sizlere dolandırabilirler. Eğer çok yakın arkadaşınızsa tabii ki de şey yapabilirsiniz. Tan güvendiğiniz biri attıysa tabii ki ona bir şey diyemem ama güvenmediğiniz, siz hiç şey yapmadınız veya sizlere YouTuber gibi kendini tanıtan kişilere ama asla ama asla güvenmeyin. Çünkü sizlere yüzde yüz dolandırıcıdır kendileri. Sonuncuda da eski skinim kaldığı için eski skinimle video çektim. Ama yapacak bir şey yok. Diğer skinime geçeceğim tabii ki de. Burada da. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.